Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir açma tarifi vereceğim bugün. Sık sık sipariş aldığım bir tariftir. Garantidir. Kolaylıkla deneyebilirsiniz. Ilık olan sütü, suyu, mayayı ve toz şekeri karıştırma kabına alıyorum. Bunları şöyle biraz karıştırıp üzerine kapatıp mayanın aktif hale gelmesini bekliyorum. Bakın bu şekilde kabarmış mayam. Ardından bir tane yumurta akını ve sıvı yağ ekliyorum. Tüm malzeme listesini ölçüleriyle birlikte aşağıdaki kutuya ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Sonra ununu ilave ediyorum. Tuzunu ilave ediyorum ve bakın bu şekilde yoğurdum. Kıvamı tam bu şekilde olmalı. Bu videoyu o yüzden ekliyorum. Ne çok yumuşak ne de çok sert, orta kıvamda bir hamur. Açma hamurumuz için idealdir. Bu şekilde hamurumun kapağını kapatıyorum. Üzerine de bir örtü kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Ilık ortamda kırk dakika sonra mayalanmış olacaktır. Bu şekilde önce havasını bir alıyorum hamur kartıyla. Unladığım masamın üzerine hamuru alıyorum. Ben bu şekilde çalışıyorum. Dilerseniz kasenin içinden de bezeler yapıp alıp dizebilirsiniz. Hangisi size kolay gelirse. Fikir olması açısından kendi yaptığım haliyle paylaşıyorum her seferinde. Bu şekilde hamuru şöyle bir unla toparlıyorum. Bu aşamada biraz un kullanabilirsiniz. Dilerseniz bazı arkadaşlar ellerini sadece yağlayarak da yapıyorlar ama benim en çok rahat ettiğim ve en güzel sonucu aldığım yöntem bu yöntem. Hamuru hamur kartıyla on iki eşit bezeye bölüyorum. Dilerseniz bezeleri tartabilirsiniz. Bu hamur bir tepsi açma için yeterli oluyor. Bu şekilde isterseniz elinizle iki şekilde de gösterdim. İsterseniz de bu şekilde tezgahta şekil vererek masanın ya da tezgahın üzerine şöyle avucunuzun içinde yuvarlayarak şekil verebilirsiniz. Tüm hamurları beze haline getirdikten sonra üzerlerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar hepsini tereyağı ekliyorum. on gram kadar, on on beş gram arası kullanmanız yeterlidir. Ardından bu şekilde hafif de kabaran bezeleri tezgahı şu şekilde hafif elimle açıyorum. Üzerindeki tereyağı hamuru sürüyorum. Ve şöyle rulo yapıyorum. Rulo haline getirdikten sonra hepsini diziyorum. Daha sonra ilk yaptığımız rulodan başlayarak yine videodaki gibi şekil veriyorum. Şu bağlantı yerini nasıl kaybettiğimi çok soruyorsunuz. Bakın bu şekilde içine katlıyorum diğer kısmı.
Ve bu şekilde sabitliyorum elimle. Bunların hepsini hazırlayıp tepsiye dizdim. Ve mayalı hamurların vazgeçilmezi tepsi mayası. Yaklaşık yarım saat kadar üzeri kapalı bir, e, üzerine bir bez kapatarak yine ılık ortamda mayalanmaya bırakıyorum. Bir tane yumurta sarısının içine bir, bir iki damla zeytinyağı ekleyip açmalarımın yüzeyine sürüyorum. Ve yüz seksen derece önceden ısıtmış olduğum fırında pişiriyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tarifimi denerseniz bana mesaj olarak dönmeyi ihmal etmeyin lütfen. Yepyeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.